Şimdi Alpu ilçemize bir gidelim. Burada hem hayvan besicilerinin yaşadıkları sorunları hem de çiftçilerimizin sıkıntılarını dinleyelim. Öncelikle Alpu ilçesine bağlı Bozan Mahallesi'ne uzanalım. Burada yaşanan mera sorununu ekranlarınıza getirelim. Efendim, Bozan Mahallesi'ne bağlı Güvercinlik mevkiinde bulunan mera alanının yaklaşık 30 yıldır kapalı olduğunu belirten Bozan Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Çetinkaya, hayvanları otlatacak alan olmadığı için bölgede 50 bin olan küçükbaş hayvan sayısının 15 bine düştüğünü belirterek yaşadıkları sıkıntıları dile getirdi. Bu mera alanının açılması için yetkililere çağrıda bulundu.
Bozan Mahallesi'ne bağlı Güvercinlik mevkiinde bulunan mera alanının yaklaşık 30 yıldır kapalı olduğunu söyleyen Alpu Belediyesi Başkan Yardımcısı Ahmet Çetinkaya, vatandaşların mera alanı eksikliğinden kaynaklı hayvancılıktan uzaklaştığını belirtti. Mera alanına Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından fidan dikildiğini, fidanlar büyüdükten sonra hayvanların otlatmasına izin verileceği yönünde kendilerine bilgi verildiğini kaydeden Çetinkaya, fidanların büyümesine rağmen hala izin çıkmadığını söyledi. Bölgede yaklaşık 17 bin hayvan olduğunu vurgulayan Çetinkaya, mera alanı eksikliğine dikkat çekti.
Burada binlerce dönüm arazimiz yaklaşık 30 yıl önce Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından fidan dikilerek güzel bir şekilde ormanlık alan haline getirildi. Bundan daha önce biz hayvanlarımız, Bozan Mahallesi hayvanları yaklaşık 2000 küsür büyükbaş şu anda mevcut. 15.000 küsür küçükbaş. Hayvanlarımızı otlattığımız meraydı burası. 30 yıl önce fidanlarımız dikildi. Biz ağaca, fidana, ormana karşı değiliz. Çok güzel de oldu. Hatta halk arasında fidanlar dikildi, ormanlarımız yeşerdi, yağmurlarımız çoğaldı gibi bir algı da oluştu. Çok memnunuz. O açıdan sıkıntımız yok ama hayvanlarımızın merası gitmiş oldu.
Çetinkaya, vatandaşın hayvanlarının otlayabilmesi için arazinin açılmasını istediğini söyledi.
Bu taraf ekili arazi, tapulu vatandaşın mülkü. Hayvanlarımız bu tarafa gidemiyor. Köyden çıktığı gibi, köyümüz şurada yakın zaten, çıktığı gibi tele dayanıyor. Hayvan meramız kalmadı. Şimdi gelinen noktada bu arazinin biz artık hayvanların zarar vermeyeceğine inanıyoruz. Zaten başta da söylenmişti, 10 yıl sonra fidanlarımız büyüdüğü zaman arazinin açılacağı, hayvanlarımızın otlamaya devam edeceği söylenmişti. Ama ne hikmetse 30 yıl oldu, hala açılmadı. Vatandaşımızın talebi, hayvan üreticimizin talebi, bizim talebimiz bu arazimizin artık tellerde vasfını yitirdi zaten, görüyorsunuz. Ağaçlarımız büyüdü.
Orman oldu, çok güzel, memnunuz. Artık hayvanlarımız da zarar vermez. Bu arazide tellerin kaldırılmasını, hayvanlarımızın otlamasını talep ediyoruz.
Mera eksikliğinden kaynaklı 50 bin olan küçükbaş hayvan sayısının 15 binlere düştüğünü belirten Çetinkaya, mera alanının açılması talebinde bulundu.
Yakın zamanda bir girişimde bulundunuz mu buranın açılması için?
Ben Alpu Orman Bölge Şefliği'ne sorduğumda işte yenileme çalışmalarının olduğunu, taze fidanların dikildiğini, sürenin uzadığı, ben sözlü olarak sormuştum. O da sürenin o yüzden uzadığını söylemişti bana.
Peki buradaki şimdi vatandaşlar ne yapıyor? Bu taraf kapalı, bu taraf dediğiniz gibi tarım arazisi.
Vatandaş köyden çıkıyor 15 bin koyun. Tabii 100 birinde, 50 birinde değişik değişik rakamlar. Çıkıyor köyden, gördüğünüz gibi şurada koyun çeşmemiz var. Hayvan oradan suluyor. Bu taraf ekili pancar, mısır, patates, domates vesaire. Bu taraf tel. Hayvan bu arada üretim güçleşti. Daha önce 30 yıl önce bundan köyde 50 bin küsür küçük başımız varken şu anda 15 bine düşmüş durumda. Sebebi de meramızın olmayışı. Ülkemizde bir açıdan da et sıkıntımız var zaten. Üretim güçleştikçe vatandaş üretimden çekiliyor. Talebimiz buranın açılması, hayvanımızın eskisi gibi meramızda otlaması.